Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Zelenski'den şaşırtan çıkış, Türkiye'ye kırgınım. Değerli izleyenler, Rusya-Ukrayna savaşında barışı tesis etmek için çaba gösteren Türkiye'ye, Ukrayna lideri Zelenski'den şaşırtan sözler. Rusya-Ukrayna savaşı sürerken Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, sık sık övgüler dizdiği Türkiye ile ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin arabuluculuk çabalarını görmezden gelen Zelenski, Türkiye'ye eleştirilerini sıraladı. RIA Novosti haber ajansının aktardığına göre Zelenski, Rus turistleri kabul ettiği için Türkiye'ye gücendiğini ifade etti. Zelenski, Yunan ERT televizyonuna demecinde, Türkiye bir yandan arabulucu rolü üstleniyor ve Ukrayna'yı mühim adımlarla destekliyor. Diğer yandan da söz gelimi turistler için özel olarak Rusya'dan gidecek turistler için hazırlıklar yaptıklarını görüyoruz. Devlet başkanı olarak söylemem gerekir ki dostça ilişkilere sahip olmak istiyorsak bu olacak şey değil ifadelerini kullandı. Ukrayna Devlet Başkanı Türkiye'ye ilişkin sözlerini şöyle sürdürdü. Bu durumu bu şekilde yönetemezsiniz. Bu çift standarttır. Bu hiç doğru değil. Türkiye'nin dikkatini buna çekmem de bundandır. Bana göre böyle davranamazsınız. Doğruluktan yana mısınız yoksa değil misiniz? Bir seçim yapmalısınız.